Öncelikle programımıza hoş geldiniz Talat Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için. Biraz sizleri tanıyarak başlayalım. Eskişehir'den Yalova'ya uzanan bir serüven. Nasıl başladı bu hikaye?
İsmim Talat Irk. Eskişehir'de 20 yıl market işletmeciliği yaptım.
Hı hı.
Ondan sonra işte burada eşim benim Yalovalı. Yalovalı olduğu için buraya taşınmam icap etti, gelmem icap etti. Buraya geldik. Sonra burada lokantacılık olarak devam ettik.
Peki bu işletmemizde neler var? Ürün yelpazemizde neler bulunmakta Talat Bey?
İşletmemiz daha çok döner üzerine, et ve tavuk döner üzerine.
Hı hı.
Etleri kendimiz alıyoruz.
Çok güzel.
Güvendiğimiz, bildiğimiz bir yerden alıp, özel İstanbul'dan usta getirttirdim ben.
Oh süper.
İstanbul'dan, evet. Getirdiğim usta bu konuda uzman.
Hı hı.
Uzman olduğu için etleri kendimiz bir gün önceden alıp güzelce marine ediyoruz. Marine ettikten sonra yaprak döner dediğimiz, kıyma değil bak, yaprak döner, kendi yediğimiz etten, kendi yediğimiz şeyleri müşterilerimize sunuyoruz.
Aslında şu mantıklısınız diyebiliriz. Kendim yemeyeceğim hiçbir şeyi de müşterime yedirtmem.
Aynen, müşteriye vermem, yedirtmem, evet, aynen öyle.
<laughs> Harika. Şimdi hem içeride hem de dışarıda çok güzel bir yerimiz var. Yani burada insanları rahatlıkla ağırlayabiliyoruz.
Evet.
Kaç kişiye kadar burada ağırlayabiliriz misafirlerimizi?
Şu an için dışarıdaki alanımızda 30 kişi, içeride de hemen hemen bir 5-6 kişi ağırlayabiliyoruz, 36 kişi ağırlayabiliyoruz.
Harika. Aslında burası çok güzel, cennet bir tatil yapılacak yerlerden biri. O kadar sessiz, sakin ki biz İstanbul ekibi olarak açık konuşayım buraya aşık olduk.
Evet.
Çünkü böyle yer bulmak özellikle İstanbul gibi bir yerde kaçabileceğimiz yer çok zor. O yüzden böyle yazın olduğunda buranın nüfusu eminim artıyordur. Çünkü yazlık bir beldedeyiz değil mi? İnsanlar buraya tatiller için gelebiliyor aslında.
Aynen öyle. Yalova ili kendine has güzellikleri olan bir yer. Atatürk'ün benim memleketim dediği bir şehir. Benim memleketim diyor Atatürk buraya. Yalova'ya insanlar genelde tatil için, bir de emekliler burada kalmak için geliyorlar.
Oh süper.
Ya onun için çok güzel bir yer. Onun için tercih edilen bir mekan diyebiliriz burası için, evet.
Kesinlikle. Bu arada beldede biz dolaşırken, yani sizi ziyaret etmek için dolaşırken beldemizde de gördük aslında en güzel işletmelerinden birine konuk olduk şu an. Çünkü hem geniş bir alanımız var, hem ürün yelpazemiz çeşit, hem burada çalışan memur kesimi insanlar da var.
Evet.
O yüzden burada öğle yemekleri vesaire yiyebiliyorlar değil mi?
Evet. Aynen. Şimdi normal şartlarda bu kendi beldemizdeki insanları ağırlıyoruz ama onun haricinde bizi duyan, Yalova'dan, Çınarcık'tan duyan insanlar var, işletmemizi duyan. Oradan bizim lezzetlerimizi tatmak isteyen insanlar da geliyor. Bir de memur kesim öğlenleyin yemek için burayı tercih ediyor.
Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz. Bizleri ağırladığınız için de tekrardan teşekkür ederiz sizlere.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz tekrardan.
Ağzınıza sağlık.